Dostlar merhaba, hoş geldiniz dersime. Umarım iyisinizdir, sağlığınız, sıhhatiniz yerindedir inşallah. Kıymetli dostlarım, onuncu sınıf ünite özetlerine kaldığımız yerden devam ediyoruz. Geldik yedinci üniteye. yedinci ünitenin güzel bir özetini yapacağız dostlar burada. Eğer yetersiz gelirse A Y T tayfa için anlattığım videolara mutlaka bakın. Orada daha detaylı bir şekilde anlatıyorum. Burada ünitenin tamamının bir özetini yapacağız. Ücretsiz P D F yine açıklamalar kısmında yer alacak dostlar. Oradan indirip kullanabilirsiniz. Peki hocam ben T Y T, A Y T'ye hazırlanıyorum. Bu videoyu izlemeli miyim? Şimdi eğer A Y T'ciysen, yani edebiyat sınavına gireceksen bu videoyu baştan sona dikkatli bir şekilde dinle. Zira senin için güzel bir özet olmuş olacak bu. Anı türü ve özellikleri, Tanzimat döneminde anı, Servet-i Fünun, Milli Edebiyat, Cumhuriyet döneminde anı güzel bir özet yapacağız. T Y T'ciysen eğer, yani sadece Türkçe'ye gireceksen şurada cümle türleri yazmışız ama ben bu cümle türlerinin özetini altıncı videoda zaten yapmıştım. altıncı ünite videosunda zaten yapmıştım. Burada cümle türlerine hiç değinmeyeceğim. Orada o videoda yapmıştık zaten. Dolayısıyla eğer T Y T'ciysen, yani sadece Türkçe'ye hazırlanıyorsan bu videoda senlik hiçbir şey yok. Bir beğeni bırak, bir de yorum bırakırsan çok memnun olurum. Burada videoyu sonlandırabilirsin. Ama A Y T'ci, A Y T tayfam mutlaka bu videoyu izlemelidir. Haydi dilerseniz hemen başlayalım. Çok uzattım. Metinlerin sınıflandırılması. Şunu bir hatırlayalım dostlar. Metinler sanatsal metinler ve öğretici metinler olarak ikiye ayrılıyordu. Sanatsal metinler ya coşku ve heyecanı dile getiren şiirler ya da olay çevresinde gelişip anlatmaya bağlı olan roman, hikaye, öykü, masal ya da göstermeye bağlı olan tiyatro, geleneksel Türk tiyatrosu vesaireydi. Öğretici metinler ise tarihi, felsefi ve bilimsel metinler bizi pek fazla ilgilendirmez. Bizi ilgilendiren gazete çevresinde gelişen öğretici metinler, makale, deneme, sohbet, fıkra, eleştiri vesaire, kişisel hayatı konu edinen öğretici metinler. İşte anı dediğimiz tür kişisel hayatı konu edinen öğretici metinler grubunda yer alan bir türdür. Anı ya da hatıra bir kimsenin başından geçen ya da yaşadığı dönemde tanık olduğu olayları, durumları konu edindiği bir yazı türüdür. Anı yazarı yaşadığı olayı üstünden zaman geçtikten sonra tarafsız bir bakış açısıyla kaleme almaya, gerçeğe bağlı kalmaya, içten bir anlatım kullanmaya dikkat eder. Ve en önemli amacı kendisiyle ilgili ya da kendisinin şahit olduğu bu önemli olayın, önemli durumun unutulmamasını sağlamaktır. Onu kalıcı hale getirmektir. Anı yazarı tanık olduğu olayları, kişileri, dönemleri kendi bakış açısıyla ve kendi eğilimleri doğrultusunda verir. E bu kısmı da özneldir. Yani Nesnel olmalıdır, olayları asla çarpıtmamalıdır. Ama sonuçta biz o adamın gözünden görüyoruz ya her şeyi, işte bu kısmı da özneldir. Anı yazarken mektup, fotoğraf, günlük gibi belgelerden de yararlanılabilir. Bunları unutma demişiz. Şimdi yazılı anlamda bilinen ilk anı örneği Milattan önce dördüncü yüzyılda Yunan tarihçisi Ksenophon'un yazdığı Anabasis adlı eserdir dostlarım. Bize geldiğimizde ise biliyorsunuz bizim ilk yazılı belgelerimiz Göktürk yani Orhun kitabeleridir. Bu Göktürk kitabelerine baktığımızda bu eserlerin anı söylev karışımı olduğunu görüyoruz. Bu bakımdan bir ilk olma özelliği taşır. Ama Türk edebiyatında anı türünün ilk edebi örneği nedir denirse Babür Şah'ın yazdığı Babürname adlı eseridir ki gerçekten de güzel bir eserdir. Biz burada çok büyük bir devlet adamının anılarını görüyoruz. Mesela bir bölüm var benim hep aklımdadır. Babür Şah diyor ki insanlar alkole tövbe edince o zamana kadarki içtiklerinden dolayı pişman olurlar. Ben alkole tövbe ettiğim zaman tövbe ettiğime pişman oluyorum <laughs> diye. Sonrasında divan edebiyatında özellikle vakainameler, menakıbnameler, gazavetnameler de bir çeşit anı özelliği taşıyabilir. Vakainame bir tarih belgesidir. Menakıbname böyle evliyaların hayatlarından bahseden eserlerdir. Gazavetnameler ise gazanız mübarek olsun, savaşla alakalı anı türünde eserlerdir dostlarım. Tanzimat döneminde de anı türünün diğer türlerle iç içe verilmesi söz konusu. on yedinci yüzyılda Ebulgazil Bahadıran'ın yazdığı Şecere-i Türk yer yer anı özelliği taşıyan bir tarih kitabıdır. Batılı anlamda ilk örnekler ise Servet-i Fünun döneminde veriliyor. Özellikle Halit Ziya Uşaklıgil'in yazdığı kırk Yıl adlı eser batılı anlamda anı türünün ilk örnekleri arasındadır. Şimdi biz Tanzimat'a bakalım dostlar. Tanzimat döneminde biliyorsunuz diğer türlerde olduğu gibi anı türünde de batılı örnekler verilmeye çalışılmış. Önceleri Ebu Ziya Tevfik ve Ali Suavi çıkarttıkları gazetelerde anılarını yayımlamışlar. Diğer önemli eserlere baktığımızda ilk dikkat çekici anı Akif Paşa'ya ait Tabsıra'dır dostlarım. Namık Kemal'in Magosa Mektupları, Ziya Paşa'nın Defteri Amel, Ahmet Mithat Efendi'nin Menfa, Muallim Naci'nin Ömer'in Çocukluğu Tanzimat döneminde yazılmış ve sizin yazılıdan önce masanın üstüne <laughs> yazmanız gereken önemli anı türündeki eserlerdir. Servet-i Fünun dönemine baktığımızda ise Servet-i Fünun'a kadar edebiyatımızda yazınsal bir değeri yoktu anının. Anı ilk defa yazınsal bir değer olarak Halit Ziya Uşaklıgil ile birlikte karşımıza çıkıyor.
Bu dönemdeki hatıraların dili dönemin şiirlerine göre oldukça sade. Çünkü Servet-i Fünun döneminde şiirler son derece ağır bir dille yazılıyor. Şiirlerle kıyasladığımızda anıların dili sade. Fakat Fakat bir genelleme yapacak olursak Servet-i Fünun açısından elbette dili ağırdır diyeceğiz. Şiirlerinde sosyal ve siyasal konulardan uzak duran sanatçılar ki o dönem istibdat rejimi, baskıcı rejim söz konusu, hatıralarında dönemin sosyal ve siyasal olaylarına ışık tutmaya çalışmışlardır. Dönemin edebiyat dünyasının perde arkasını, yapılan tartışmaları da biz yine bu hatıralardan oldukça açık bir şekilde görebiliyoruz. Bu bakımdan özellikle hatıra ve gezi yazıları kendilerinden sonraki dönemler için birer tarihi belge niteliği de taşımaktadır. Bu dönemde hatıra türünde yaz bir kenara Halit Ziya'nın kırk Yıl, Saray ve Ötesi, Ahmet İhsan Tokgöz'ün ki Servet Fünun'un kurucusudur, Matbuat Hatıralarım, Mehmet Rauf'un Edebi Hatıralar, Hüseyin Cahit Yalçın'ın Siyasal Anılar, Edebiyat Anıları gibi eserleri var. Ama en önemli eser Halit Ziya Uşaklıgil'e aittir. Halit Ziya Uşaklıgil hem yazımsal hem de siyasal nitelikte olan hatıralarını dokuz ciltte toplamış ve kırk yılı kapsayan ilk beş cildine kırk yıl adını vermiş, bin dokuz yüz otuz altıda yayımlamıştır. Milli Edebiyat dönemine bakacak olursak kıymetli dostlarım, Milli Edebiyat döneminde bir kere bir yeni lisan anlayışımız vardı değil mi? Yani konuşma diliyle yazı dili arasındaki fark ortadan kaldırılmaya çalışılıyor. Eserler sade dille yazılıyordu. E bu dönemde ele alınan anılar da işte milli edebiyattaki o yeni lisan anlayışına uygun bir şekilde kaleme alınmış. Peki kimler var? Daha sonra Cumhuriyet'te de yer alacak olan Yakup Kadri Karaosmanoğlu'nun Zoraki Diplomat, Vatan Yolunda, Falih Rıfkı Atay'ın Çankaya, Ateş ve Güneş, Zeytin Dağı, Halide Edip Adıvar'ın Türk'ün Ateşle İmtihanı, Mor Salkımlı Ev ki bunlar roman özelliği de taşır. Aynı zamanda Refik Halit Karay'ın Sakın Aldanma adlı eserleri mevcuttur. Cumhuriyet dönemine geldiğimizde ise oldukça zengin bir tür olarak karşımıza çıkıyor. Yakup Kadri Karaosmanoğlu'nun Gençlik ve Edebiyat Hatıraları Anamın kitabı ki aynı zamanda da roman özelliği taşır. Yahya Kemal'in Siyasi ve Edebi Hatıralar, Refik Halit Karay'ın Üç Nesil, Üç Hayat, Abdülhak Şinasi Hisar'ın Boğaziçi Yalıları, Halide Edip Adıvar'ın Türk'ün Ateşle İmtihanı, Yusuf Ziya Ortaç'ın Bizim Yokuş Portreler, Falih Rıfkı Atay'ın Çankaya, Necip Fazıl'ın Yılanlı Kuyu'dan, Oktay Akbal'ın Anı Değil Yaşam, Hiroşimalar Olmasın gibi eserleri bu anlamda oldukça önemlidir. Şimdi anı türünün diğer türlerle ilişkisine bir bakalım. Şimdi anı başlı başına bir edebi türdür eyvallah. Ama hikaye veya romana da kaynaklık etmiştir. Bazı yazarlar hikayelerini, romanlarını anı biçiminde de kaleme almıştır. Ömer Seyfettin'in çocukluk yıllarındaki anılarına dayanan üç dört öyküsü vardır. Bunlardan At adlı öyküsü aynı zamanda onun ilk öyküsü olma özelliği de taşır. İlk Namaz, Ant, Kaşağı onun çocukluk yıllarını neredeyse bir anı niteliğinde bize burada sunmaktadır. Yine Orhan Kemal'in Sağ İç hikayesi çocukluğuna ait hikayeleri anlatmaktadır ve anı özelliği de taşır. Peyami Safa'nın dokuzuncu Hariciye Koğuşu biliyorsunuz ilk otobiyografik roman olarak bilinir. Bir anıdır da aynı zamanda anı özelliği de taşımaktadır. Bir de anı ve günlük arasındaki farka bakalım dostlarım, çok karıştırılıyor çünkü. Anı ile günlük çoğu zaman karıştırılır. Günlük adından da anlaşılacağı üzere yaşanırken, günü gününe yazılırken anıda ise aradan zaman geçtikten sonra yazılır. Örneğin kişi günlüklerinden yararlanarak ileride bir anı kitabı dahi kaleme alabilir. Günlük yazarı sadece kendisini ve kendisini merkeze alarak çevresindekileri anlattığı halde anı yazarları perspektifini daha da genişletip başkalarının hayatlarından da bize bahsedebilir. Günlükte kıymetli dostlarım, günü gününe yazıldığı için olayların unutulma ihtimali düşüktür. Dolayısıyla böyle belgelere falan pek e, önem verilmez. Anıda ise üzerinden zaman geçtiği için belgeler de oldukça önemlidir. Evet, teşekkür ediyorum dostlar. Buraya kadar izlediğiniz ve dahi destekleriniz için. Destekleriniz gerçekten çok önemli. En güzel üniversiteler, en baba yazılı notları sizlerin olsun. Gözlerinizden öpüyorum. Hoşça kalın.